Seni çok seviyorum. Acaba bana aşık olur musun? Kimse bana aşık olmuyor.
Soruyorum.
Ali yanında mı?
İki tane soru soracağım.
Tamam.
Birine evet dediysen diğerine hayır demek zorundasın.
Tamam.
Orospu çocuğu musun?
Hayır.
Yalan mı söylüyorsun?
Amerikan ailelerine güzel koyayım. Çocuğa bir tane tokat atıyor babası. Michael bana bunu yapmayacaktın. Odasına gidiyor, kapısını kapatıyor falan. Ay ben odama gideceğim, kapımı kapatacağım babamın üzerine. <laughs> O kapıyı böyle götüme sokar. İçeriden kilitler böyle, anladın mı? Hep Amerikan filmlerine özenip denedim ya. Amerikan filminde şöyle bir şey oluyor. Michael gidiyor, bir bok yemiş. Babası geliyor. Michael yeter! Hayır sen gerçek bir baba olduğunu mu zannediyorsun? Eee deyip odasına gidiyor. Babası da arkasından kahroluyor. Michael gitme. Dedim bunu bir deneyeyim. Bir gün yine bok yedim. Anlatmayacağım ne bok yediğimi. Sen de bunu vurdu. Baba dedim. Ba bir dakika baba. Baba dedim bir dur koyayım bir trip atacağım ya. Demek bana baba Attım ama tribi. En son ambulansa beni koyuyorlar.
Hemşire abla şu ambulansın kapıları sert kapatır mısın? Babama trip atacağım da.
La bir tokadı bir yiyeyim bir dur ya. Bir üzerine üzülelim, bir crescendo olsun. Yok.
Kardeşim ne yine yabancım var, al şunu. Al.
Üç kere evlendim.
Dördüncü niyeti var mı?
Ciddiyseniz konuşalım. Takılıyorum.
Farkındayım. Ben evliyim efendim.
Benim kız kayboldu. Benimki de kayboldu. Nasıl biri seninki?
Abi sarı saçlı, büyük gözlü, mini etekli bir kızdı.
Benimkini siktir et. Kalk kalk seninkini arayalım.
Kapalısı da Müslüman, açığı da Müslüman, o***su da Müslüman. Biz hepimiz Müslümanız. Hristiyanlara karşı bir şeyimiz yok. Ateistlerin anasını
Ölüyordum senden ya, hep üzerine.
İnek niye kuyruğunu sallıyor?
Niye?
Çünkü kuyruk ineği sallayamıyor.
Otursaydık.
Kızlar bekler.
Kalırsın diye düşündüm ben.
Söz verdim.
otuz bir ilde iki günlük sokağa çıkma yasağı geldi.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
Yo ben seni tanıyorum da bir şey soracağım sadece.
E tabi sorabilirsin. Zaten tanıyorsun hani.
Pantolonla spor mu yapılır amına kodum?
Tövbe estağfurullah. Alo. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oğlum sen ne tatlısın lan.
Teşekkürler.
Kaç yaşındasın sen?
on altı.
Oğlum normalde vallahi bak küpe takan şey böyle çok önemli ama sana yakışmış ha, harbiden helal olsun.
Ben kızım olacak.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Benim gözlerim.
Beyefendi, ben istesem güzelliğimle sizin numaranızı alabilirim.
sıfır beş yüz otuz dokuz.
Daha dur, istemedim ki.
Anca başını alırsın zaten.
Baba ağaçta kedi kalmış.
Korkma lan, hallederik şimdi. Şu merdiveni bir alam. He, şöyle bir açalım he. Amına kodumun kedisi niye çıkıyor oraya? İn lan aşağı. İn.
Aha, boku çıktı hayvanın.
Asalım şunları. Kızım şu çamaşırları asıvereyim balkona be. Ya hayır anne, buraya asma. Daire beşten Sarkan doksanlar yapıyor. Başka bir yere as. Dans ediyorum ben. Allah Allah. İyi, arka balkona asayım o zaman. Oğlum çekil de şu çamaşırları asıvereyim köşeye hadi. Hayır anne, buraya asma ya. Daire üçün performansını dinliyorum. Zaten küçücük balkon, dans edemem. Başka yere as. Allah Allah, nereye asacağım ben bu çamaşırları ya? Burası olmaz. Yönetici saz çalıyor, onu dinliyoruz. Bu ne ya? Her odada farklı müzik türü, festival gibi. Al bu afişten bak. Rapçilerin orası müsaittir. Orada yer bulursun. Onlar kafa sallar sadece. Oğlum şuraya çamaşır asayım, engellemez değil mi seni? Olmaz anne, babaannem orada breakdance yapıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen Adıyamanlı değilsen beni de burada tüm Türkiye Adıyamanlısın değil mi?
Elime düştü.
Aga be. Öyle bir laf çıkarmış ergenler. Aga be. Aga be. Aga be. Aga be. Aga be. Aga be.
Halil Bey'i yakaladık. Bayan kim Halil Bey? Arkadaşına çakmış. Yalancı dedi. Basını.
Aşkım.
Efendim?
Çirkinsin biliyorsun değil mi?
Olsun, ben kendimi görmüyorum ki. Görenler düşünsün. <laughs> Su ver su.
Puh. Allah belanı vermesin.
Depresyondayım, unutuldım, aldatıldım. Sevgilimden ayrıldım, çok yalnızım.
Herkesin tuttuğu kendi mi? Sen neredesin yavşak? Ha?
Burası eski sevgilim koktu abi.
Aga be, yakın lan.
O artık geri dönmeyecek Kerim.
Mutfakta kaşar kızartıyorlar, ondandır.
All of my youngest some savages running your trap at you up for them packages.
Hırsız, kapıyı açar mısınız?
Bak beni sinir etme, sana gerilir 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 bir koyarım diyecektim. Oğlum, nereye gittiniz lan? Aa, çok mu gerildi?
Yanaklarını yiyeceğim ya. Ya ben yanaklı yiyeyim ya. Oy yedim kız. Ay ya ben seni yiyeceğim ya.
Bayram mübarek olsun babaanne. Çok yaşa Mustafa'm, al bakalım bu bayram bu kadarlık artık. Dedeciğim bayram mübarek olsun.
Ha, çok yaşa kızım, al bakalım artık bu bayram böyle oldu. Işıkları alabilir miyiz lütfen? O bir kuzumun kuzusu. O bir yavrumun yavrusu. Benim de oğlum olan o bir, iki, üç, dört, bir torunumuz geliyor. Bayramınız mübarek olsun hacılar. Senin ben taşşana kurban olayım.
Yerim
Ben senin taşşaklarını büllüğe geçirip mangalda şiş yapar da yerim benim oğlum benim.
Babaanne bizi neden Hasan abi kadar sevmiyorsun? Aa olur mu öyle şey kuzum, ben hepinizi eşit seviyorum ama Hasan'ımı bir başka eşit seviyorum.
Ama öyle olmaz ki.
Sus bakalım sen azıcık. Aa olur işte, ben George Orwell'ım işte, ne olacak? Beş parmak beşi de bir mi? Hayır bak beş. Allah Allah.
Siz de oturduğunuz yerden para kazanmak ister misiniz? Size bir uygulama tanıtacağım. Uygulamamızın adı Binomo. Binomo online olarak işlem yapabildiğiniz bir finans uygulamasıdır. Şimdi size nasıl para kazanacağınızı göstereyim. Gördüğünüz gibi gerçek hesabımda bin üç yüz seksen dokuz lira para var. Buradan yatırmak istediğim tutarı seçiyorum. Ben dört yüz liralık bir tahminde bulunacağım ve ardından yukarı diyorum. Bakalım tahminim doğru çıkacak mı? Eğer doğru çıkarsa bugün yedi yüz yirmi sekiz lira para kazanacağım. Gördüğünüz gibi kazandım. Siz de bu tür işlemler yaparak oturduğunuz yerden para kazanabilirsiniz. Dikkat edin, bu işlemler risklidir. Bu yöntemlerin tamamını kullanarak para yatırabilirsiniz. Siz de açıklamadaki linke tıklayarak Binomo'yu ücretsiz indirebilirsiniz.
Adam bir günü değil. Yılbaşı zaten gavurun icadı, sen de hacı oldun cevap ver. Beşareti verdin mi? Hadi Allahu Ekber.
Bayramın mübarek olsun İzzet amca.
Hoş geldin Muhsin oğlum.
Tamam aç hadi aç al. İyi gönlün olsun hadi. Yarasın vekilime. Yalnız ülkeye sahip çıkma koydum. elli başta Ecevit.
Sonra çavuşa dedim ki az siktir lan oradan.
Al hanım al ciğeri. Ha? Bana çay koy çay.
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı! Amına kodumun bedevisi! İn amına kodumun!
Şu güzelim kızları bu tiple aldatıyorsun. Şu, şu tipe bak! Şu tipe bak! Şu tiple aldatılır mı?
Kardeşim.
Bu tiple aldatılır mı? Söyle bana.
Ortadaki nişanlım.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Beni iyileştireceğine söz verir misin? Söz vermelisin. Bıyığın üzerine yemin et. Ve sözünü tutmazsan onu kesmen gerekecek. Doktor bıyık... Bıyıkların nerede?